Bu dersimizde Delta P L C'lerde S F W R yani Shift Register Write komutu kullanımı anlatılacaktır. Delta P L C'lerde belirli bir data uzunluğundaki data dizinine buffer şeklinde sıralı veri yazmak ister isek S F W R komutu kullanılır. Genellikle bu komut pulse kontaklı şekli olan S F W R P şeklinde kullanılır veya önündeki koşul yükselen veya alçalan kenar kontak şeklinde olur. Ee, bunun sebebi nedir? Eğer pulse kontağıyla kullanılırsa önündeki koşul aktif oldukça sırayla dizindeki değerleri doldurur arkadaşlar. Değilse tek seferde doldurur. Bunu şimdi uygulamayla anlatacağım. Şimdi arkadaşlar komutun kullanımı şu şekilde. Şimdi önünde bir X sıfır girişi var. X sıfır girişi aktif olduğunda diyor ki D yirmi veri alanındaki değer D sıfırdan itibaren on tane noktayı belirtiyor. D sıfırdan D dokuza kadar. Burada kaç tane nokta var? on tane nokta var. D sıfırdan bir sonraki veri alanlarına diyor yazdır diyor. Şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıkacak. X sıfır girişi aktif olduğunda pulse kontaklı olunca D yirmi veri değeri önce D bir veri alanına yazılacak. Tabi burada sınırımız belirtilmiş. Kaç tane nokta var? on tane nokta var ve başlangıç adresine yazmıyor. O sadece adre-, e, kaç defa register'lara yazıldığının sayısını tutuyor arkadaşlar. D yirmideki değer ilk başta D bire yazılacak. Tekrar X sıfır off pozisyonunu alıp tekrar on pozisyonunu alındığı zaman bu sefer D ikiye yazılacak. D bir ve D ikiye yazılacak. Sırayla D dokuza kadar on defa, dokuz defa bastığınız zaman ne yapacak? D dokuza kadar yazılacak. Şimdi bununla ilgili bir uygulama yapalım. Daha iyi aklımızda kalır. Öncelikle COMMANAGER yazılımında önceden tanımladığımız D W P simülatörü çalıştırıyorum. I S P Soft yazılımını açıyoruz. Yeni diyoruz. Buradan P L C'mizin modelini, tipini seçiyoruz. Yeni dedik. Şimdi arkadaşlar bu şöyle bir bizim M sıfır rölemiz olsun. Daha doğrusu X sıfır, M sıfır olsun. M sıfır rölemiz olsun. Öncelikle S F W R komutunu pulse kontağıyla kullanalım.
Şimdi bizim hangi veri adresimizdeki değeri alacak? D yirmi. Bunu aldı. Hangi veri adresinden itibaren, hangi veri adresinden bir sonrasından itibaren başlatacak? D sıfır. Kaç tane veri alanına aktaracak bunu? on tane. Yani D sıfırdan D dokuza kadar kaç dizin var? on tane dizin var. Şimdi arkadaşlar programı derleyelim. Ee, bir de şuradan Device Monitor'dan yeni diyoruz. Yeni bir monitor table oluşturalım. Diyelim ki D sıfır, D sıfırdan itibaren on tane demiştik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D dokuz. Bir de e, yeni ne ekleyelim? D yirmi ekleyelim. Şimdi arkadaşlar e, D yirmi şöyle alalım. Alab- alabiliyor muyuz? Neyse alamadım. Şimdi biz burada programa gelelim. Programı bir derleyelim. P L C'mizi yükleyelim. Tamam dedik. Şimdi simülatörümüzü açıyoruz. Stop pozisyonunda. Bunu run pozisyonuna alıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben D yirmiye D yirmiye yirmi beş değeri giriyorum. Girdim mi? Girdim. Şimdi ben burada M sıfır rölesini aktif ettiğim zaman D sıfır bu e, kaç defa değer aktardığını sayacak bize. Bakın. Şimdi M sıfır rölemi aktif ettim. Bakın D sıfır ne oldu? bir oldu. Şimdi monitor table'a gelelim. Benim D yirmideki değerim nereye aktarıldı? D bire aktarıldı. D sıfırdan bir sonrakine aktarılıyor. Tamam. Sonra sonra programımıza gelelim. D yirminin değerini otuz yapalım. Yaptık. Şimdi buradan M sıfır rölemi off yapayım. Tekrardan on yapayım. Monitor table'a geliyorum. Bakın bu durumda D yirminin son değerini nereye aktardı? D ikiye aktardı. Ve D sıfırım ne oldu? iki oldu. Şimdi devam ediyoruz. Buradan D yirminin değerini kırk yapayım. Ve M sıfır rölemi tekrar on, tekrar on yapayım. üç oldu. Bu nedir? D sıfırdan üç sonraki nedir? D üçtü. D bir, D iki, D üç. D üçün değeri ne olacak? kırk olacak. Ta ki ne zamana kadar yapacak bu değer aktarımını? D dokuz veri alanına kadar yapacak. Şimdi e, pulse kontağıyla kullanınca ne yapmış olduk? Sırayla her off pozisyondan on pozisyona geçtiğinde ne yaptı? D sıfırdan bir sonraki adresinden itibaren belirtilen dizine kadar D yirmideki verileri aktarmış oldu. Şimdi biz bunu pulse komutuyla yapmayalım. Nasıl yapalım? Direkt S F W R komutunu kullanalım. Şimdi çıkıyorum. Programs'a geliyorum. Burada arkadaşlar bu pulse'ı kaldırayım. OK diyelim. Tamam mı? Silelim bunu. Evet. Şimdi, şimdi bakın nasıl olacak. Bunu derliyoruz. Programı derleyelim. P L C'mize yükleyelim. Evet, simülatör modunu aldım. Run pozisyonunu aldık. Şimdi arkadaşlar D yirmiye ben yirmi beş değeri gireyim. Tamam mı? Şimdi ben M sıfır rölesini aktif ettiğimde D birden D dokuza kadar olan bütün veri alanları yirmi beşte dolacak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hemen dokuz sayısını koydu ve D birden D dokuza kadar olan bütün veriler yirmi beş oldu. Şimdi programsa geri gelelim. Bunu off pozisyonuna alalım. Bu sefer D yirmiye arkadaşlar diyelim ki kırk değerine girelim. Şimdi kırk değerini girdik. Tekrardan, tekrardan on yaptığım zaman bakın monitor table'a geliyorum. Benim kırk değerim ne oldu? Aktarılmadı. Niye? Çünkü ben e, doldurmuş oldum. Buradaki sayaç değerim var ya D sıfırda tutulan. Son değerim aktarılmamış oldu. O yüzden ne yapmamız lazım? D sıfır değerini resetlememiz lazım ki en diğer sonraki girdiğim D yirmiye girdiğim değeri aktarabileyim. O yüzden genelde bu komut yükselen kenar kontaklı bir girişle veya pulse kontağıyla birlikte kullanılır. Delta P L C'lerde S F W R komutu kullanımı bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.